Arkadaşlar merhabalar. Bugün günlerden 3 Ekim Perşembe ve biz bugün yaklaşık bir 8 saat çalıştık. Şu an saat 11 sularında akıp gidiyor. Ben bu videoyu 11 sularında akıp giderken yükleyemeyeceğim. Çünkü neden? Bizim tablette ben gece videoları yükleyemiyorum. Sabah tablet açık durumdayken yükleniyor. Niye olduğunu anlamadım. Yarın yüklerim işte. Siz bilmem ne zaman izlersiniz. Ama ben muhtemelen 4 Ekim Cuma günü öğlen sularında yüklerim. Neyse arkadaşlar, bugün ne yaptık? Bugün çalıştık yine. Bu aralar güzel çalıştığımı düşünüyorum. Yani çok da zorlamadan, öyle 10-12 saatlere çıkmadan 7 saatler, 8 saatler, arada bir 9 saatler. Yani 8 ortalama 8'de gidiyorum şu an. Bugün de şayet öyle çalıştık. Ve gerçekten güzel bir ritmimi de oluşturduğumu düşünüyorum. Akıyor yani. Günler akıp gidiyor ve bu beni mutlu ediyor. Boş geçmiyor günler. Özellikle günlük rutin konusunda da güzel bir değişiklik yaptık. Abi ne yaptık? Paragrafta. Şimdi bir önceki videolarda söylüyordum. Hani ne yapıyordum ben? 18 soru çözüyordum. Abi 18 soru ne? Çözme daha iyi. Bir noktada onu düşünmeye başladım. Neden? Çünkü sen TYT denemesine giriyorsun. 30-35 tane anlam bilgisi sorusunu tak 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 görüyorsun. 30 tane falan. Paragraf anlam bilgisi karışık yani. Yani bir metinle haşır neşir oluyorsun. Kafanı çalıştırıyorsun bir yazıyı anlamak için. Ondan sonra yani problemde de şayet aynı şekilde sen giriyorsun. Problem ilk 10 soru mesela çözüyorsun. İlk 10 soru, ilk 15 soruyu çözüyorsun. Sonra problemler başlıyor. Problemler zorsa geometriye kafan kalmıyor. Ya TYT gibi süreyle yarıştığım bir kısımda 18 soru paragraf, 15 soru problem günlük rutininin bana bir şey katmayacağını düşündüm. Gerçekten burada iyi böyle eleştiri yaptım kendime. Dedim ki kendini daha zorla sabahları gerekirse yani 2 saati geometriye de ayır. Hani 2 saati paragraf problem geometri yaymaktansa geometriyi ekstra bir saat daha çalış, 2 saatini full buna ver gibi bir mentaliteyle böyle bir karar aldım. Ne karar aldım? 2 katına çıkardım testleri. Yani burada mesela 18 değil de 36 soru çözüyorum. Ki bu da benim problemde de aynı şeyi yapıyorum. Ya paragraf problem rutinim 45 dakika 50 dakikaysa 1,5 saat belki de 1 saat 40 dakikaya falan çıkmış oldu. Ve gerçekten çok işime yaradı. Dediğim gibi 30-35 soru buradan çözüyorum. Sonra geliyorum Apotemi'den 10-15 soru. İşte bir de nerede o reis? Barış'tan bir 10-15 soru çözüyorum. Abi Barış, bayılıyorum sana Barış ama çok hatalı soru var ya. Gerçekten çok hatalı soru var ve bu da beni üzüyor yani. Keşke olmasa. Olmasa bir önceki videoda da dedik. Olmasa bu piyasada alternatifi bile yok bana kalırsa. Ama gerçekten burayı çözdük mesela. Yüzde problemleri, bir de yaş problemleri çözdük. Öyle işte. Ama var yani hatalı bir kitap. Hatalı soruları karşılaşmak üzüyor ama yapacak bir şey yok. Çözüyoruz yani. Aldık, çözeceğiz, bitireceğiz. Zevk de alıyorum çözerken.
Rutin yani bu tarz bir rutin değişikliğine gittim anlayacağınız ve bence bunun iyi yanlarını toplarım gibime geliyor. Ki mesela bunu yapmam her gün yapmamdan da tasarruf sağlıyor. Mesela ben 3 gün bunu yapıyorum. Bir gün mesela o gün sabah AYT matematikle başlıyorum yine ödül olsun gibisinden. AYT matematik çalışmayı kendime ödül görüyorum arkadaşlar. Çünkü neden? Zevk alıyorum AYT matematikten. Bir insan zevk aldığı şeyi uzun süre yapabilir. Ben de o yüzden genellikle çok fazla AYT matematik çalışıyorum. Mesela bugün 8 saatin yarısı AYT matematikti yani. Hatta çoğu da matematikti yani. 1,5-2 saat bile bir paragraf çözdüm. Bir de akşam bir tarih çalıştım. Yarım saat falan. Yarım saat 40 dakika. Yani 1 saat 1,5 saat falan sadece matematik dışındaki şeydi. Neyse sonra geldim buradan şeyi çözdüm. Ha, onu unutuyorduk. Basit eşitsizliği çözdüm. Basit eşitsizliği bitirdim. ÖSYM bakışın 5. testindeydim. Buradan 5, 6 ve Barışça bakış testini çözdük bugün. Böyle işte hem konuyu üretiyorum hem problemini üretiyorum. Bu kitap biter hızlıca inşallah. Mutlak değer kaldı. Bu 3 gün içinde de cuma, cumartesi, pazar içinde de mutlak değeri de bitireceğim. Sonra bunları hemen bir kaldıralım. Sonra neye geçtik baba? Geometride konu çalıştık. Kenar ortaya çalıştık. Açıortayı bitirmiştim. Ve benim geçen seneden de en eksik olduğum kısımdı. Bak, üçgende alanı hallettiydim. Benzerliği hallettiydim. Doğruda açı, üçgende açı zaten onlar hallolduydu. Ama abi işte özel üçgenlerde keza aynı şekilde ama abi açıortay, kenarortay beni gerçekten çok zorluyordu. Ve o yüzden bir komple bunları birlikte bitireyim dedim. Dün sanırım açıortayı bitirmiştim. Bugün de kenarortayı bitirdim. Kaynaklardaki sorulara bunları bitirdikten sonra bakmayı düşündüm. İyi de yaptığımı düşünüyorum. İşte bu 3 gün içinde yine acil ve orijinalden süpürmeye çalışacağım. Mesela güzel soruları göstereyim. Şu soru güzeldi. İnanılmaz. Şu soru güzel soruydu. Sonra bir soru yorum sorusu. Abi Eyüp Bey yapıyor bu işi ya. Harbi yapıyor. Helal olsun adama. Bu soru da güzeldi. Çözdüm bunu bak. Bunu çözmek bir güzel hissettirdi yani. Yani çözebildiğimi hissettim. Geçen seneye göre daha iyi olduğumu hissettim. En azından geçen sene ilk öğrendiğim halime göre çok daha iyi noktada olduğumu hissettim. Bu da bana güzel bir özgüven kattı açıkçası. Geometri anlamında. Ondan ya bir saat falan sürdü bak. 28 soru bir saat sürüyor. Yani konu anlatım gibi olduğu için açıkçası tak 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 soru çözer gibi ilerleyemiyorum. Ondan sonra geldik AYT matematiğe. Şimdi AYT matematikte biraz konuşmak istiyorum. Arkadaşlar ben şu an logaritmaya kadar geldim. Bugün Trigo 2 olmak üzere. Bugün Trigo 2'yi bitirdim. Trigonometri kısmını 3 günde mi ne bitirdim? Bir orijinalden de Trigo 1'in kısmını çözdüm. Neden? Çünkü çok yani günlük çalışmamın çoğu matematik oluyor. Bir de gerçekten hani trigonometriyi yalayıp yuttum. Geçen sene apotemi fasikülü çözdüm. Kaç tane soru bankasından bitirdim? Kaç tane dedim de Eyüp Bey'den çözdüm, orijinalden çözdüm. Lan 2 tane soru bankasından çözdüm. Hani belli bir hakimiyetim zaten vardı ama mesela Trigo 2'de unutmalarım formül dolu sonuçta. Pratik için tekrar yapmak, tekrar yapmak gerekiyor, tekrar çalışmak gerekiyor diye düşündüm. 3-4 gün içinde konu kısmını bitirdim. Orijinalden Trigo 1'in şeyini çözdüm. Ne derler?
Testlerini çözdüm. 16 test mi ne vardı? Dün mesela oturdum abi 14-15 test tak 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 hepsini çözdüm yani. Anladın mı? Akıyor yani. Vallahi akıyor açıkçası. Ama şöyle bir şey var. Şimdi ben kendim hakkında da bir bilgi vereyim. Ben trigonometri 1'i yani bu şimdi önce şunu söyleyeyim. Abici trigonometride şimdi ben trigonometri 1 diye 11. sınıf trigonometrisinden bahsediyorum. Trigonometri 2 diye 12. sınıf trigonometrisinden bahsediyorum. Çoğu insanda böyle olmalı. Abi açıyorsun orijinal AYT matematiği, trigonometri 1, trigonometri 2, trigonometri 3, trigonometri 4. Açıyorsun 3D VDD'yi, trigonometri 1, 2, 3. Ya insanların kafası allak bullak oldu bu konuda. Yani hangisi trigo 1, hangisi trigo 2 demekten. Ama aslında temelinde trigo 1 11 trigosudur. Trigo 2 12 trigosudur bana kalırsa. Gereksiz ayırmaya gerek yok bence. Hani insanlar da daha iyi anlıyor sonuçta. Neyse işte ben bugün trigo 2'yi bitirdim. Ne diyecektim? Benim aklımda da ben şöyle abi şimdi mesela trigonometri 1'de hani bu indirgemeler falan dışında işte formüle dayalı kısımlar dışında çok geometrik yorumlar gerektirdiği için hani geometri üzerine temeli geometri üzerine olan sorular olduğu için ben mesela çok sevmem trigonometrinin birinci kısmını yani 11'in kısmını, 11 kısmını ama mesela trigonometri son kısmını çok severim. Trigonometri 1'in son kısmını. Grafiklerini, esas periyodunu, arktan falan filan oralara bayılırım mesela. Çünkü neden? Gerçekten mesela ben orayı çözerken AYT matematik gibi hissediyorum. Anlatabiliyor muyum? Diğeri geometri gibi geliyor bana. Geometriyi de çok sevmiyorum. Mesela yine aynı şekilde trigonometri 2 bugün mesela bu kadar 80 soru mu ne vardı ve gerçekten kaliteli 80 soru yani. Zaten beceri temelli sorularda 27 soru vardı totalde. Meraklı sınava, meraklısınlarla mesela gerçekten çok uzun sürdü. Ama gerçekten geçen seneye göre çok daha iyi çözebildiğimi hissettim. Bu da beni biraz mutlu etti açıkçası. Ve sorular çok kaliteli abi. Şu bak özellikle şu sorular. Bak şu sayfa beni biraz patlattı. Şu üçlü. Bu üçlü çok güçlü abi. Bu üçlüyü yapamadım. Onun dışındaki soruları çözdüm vallahi. Güzeldi yani. Güzel şeyler kattı bana. Öyle işte. Şimdi logaritmaya geldim. Yaklaşık bir iki hafta içinde de logaritma dizileri bitiririm. Aslında bir hafta içinde de biter. Aslında çok zorlasan 3-4 gün içinde de biter. Ama ben biraz daha yaymak istiyorum. Neden? Çünkü fasikül aldım. Yarın gelecek inşallah. Sipariş ettim. Neydi ismi? Barış'ın trigonometrisini aldım. Onu çözmek istiyorum. Çünkü abi ben Barış'ın AYT'sinde en zorlandığım, Barış'ın AYT denemesini çözmüştüm ben geçen sene. En zorlandığım kısımları analitik geometri ve trigonometrisiydi. Yani gerçekten çok zor soruları vardı. O yüzden fasikülünü almayı mantıklı buldum. Zaten ileride soru bankasını inşallah alacağım. Bakalım onu işte zamana yayıp hatta zamana çok da yaymayıp yani Kasım ayına kadar inşallah eritmeyi düşünüyorum. Limit türev integrale geçmeden en azından. Onu çözmeyi düşünüyorum. İşte elimdeki orijinal ve acillerden tarayacağım işte. Sonra işte tablette 3, 4, 5, 3D falan var. Oradan da bu arada böyle tekrar amaçlı orijinal sorularını, ÖSYM tadında sorularını, 3D'nin bazı sorularını çözmeyi düşünüyorum. Falan filan öyle bir planım var. AYT matematik ve klasik. Şimdi abi Buraya kadar videoyu izleyen varsa zaten şimdi harbi diyorum bu konuda biraz şaşıracak insanlar olacak. Yani yoruma da bunun üzerine yazılabilecek şeyler. Ne diyorum ben ya? Bu konuşabilmeyi öğrensem o kadar da Türkçe iyi yapıyoruz ha. Şimdi ne diyeceğim? Şimdi burada diyeceğim şey farklı işte. Onu demek istedim. O kadar saçmalığın arasında. Şimdi abi ben bu sene iki tane TYT tarihte bilgi sorusu çıktı değil mi? Bir tanesi şey üzerineydi. 12. sınıfın Atatürk, Kurtuluş Savaşı, Cartçurt, o muhabbetler, Cartçurt diyoruz da yani. O şeyler, o konularla ilgili. Bir tanesi de bu Harzemşahlar mı neydi? Soruyu bile unuttum. Bundan dolayı ben biraz tarihten tırsıyordum. Aslında 4'e 1 yapmıştım ama şöyle tırsıyordum. Ya yine böyle sorarlarsa, yine böyle gelirse ne olur cart curt diye bir çekincem vardı. O yüzden dedim ki ben tarihe bu sene AYT tarihe çalışır gibi çalışacağım. Soner Artıç'ın kanalından baktım abi. Reis TYT AYT tarih 24 saatte diye anlatıyor. Zaten geçen sene de bu adam ben sonlarda karşılaşmıştım. Çok övülüyordu. Gerçekten kısa öz anlatım konusunda. Tam böyle var ya, tam bana göre bir playlist dedim. Açtım, ondan başladım. Şu an mesela Orta Çağ Avrupa tarihine geçeceğim işte. İşte çalışıyorum abi. 3D TYT tarih bu kitaptan götürüyorum. AYT tarihini de tablete indirdim. Oradan da çözmeye çalışıyorum. Orada takır takır çözemiyorum açıkçası. Çünkü hani ya ben ilk defa AYT kısmındaki bilgileri çünkü haşır neşir olmaya başladım. O da biraz zorluyor açıkçası. Ama oradan böyle bir planım var. Yani bu planın bana zarar verdiğini, çok vaktimi aldığını düşünürsem iptal edeceğim. Yani yapmayacağım ama şu an gerçekten çok iyi hissettiriyor beni. Böyle tarihi iyi bir şekilde hazırlandığımı hissettiriyor en azından. Bir de yani kaçamak gibi oluyor. Sonuçta tarih eğlenceli bir ders yani. Erkekler sever tarihi. Ben de böyle izlerken de hoşuma gidiyor yani. Bir de günde yarım saat 40 dakikadan bir zarar gelmez diye düşünüyorum. Bugün de işte açtım Orta Çağ'da dünya kısmı vardı. Yarım saat kısa bir videoydu. Önce buradan bir test çözdüm. Sonra da AYT tarih kısmından bir test çözdüm. Zaten bir test ayırmış burada o kısma. Totalde iki test çözdüm ve günü noktaladım. Öyle yaklaşık 8 saatlik böyle bir çalışma yaptık. Yine video 11 dakika olmuş. Allah'ım nasıl, ben çok konuşuyorum herhalde ya. Neyse arkadaşlar. Zaten hızlı izliyor herkes. O yüzden sıkıntı yok. Bir de ben baktım analizlerine falan filan. Yani şey grafiği, bir tane grafik var abi. Başlayanlar ve bitirenler diye grafik, yani azalan grafik. Şöyle gidiyor. Yani videoyu bitiren %2 falan sanırım. Geçen videomuzda 10.000 falan izlemiş. Abi neyse ben yine uzatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izleyen varsa. Hafta sonunda bir video atmayı düşünüyorum. Parafa gireceğim. Parafın belki paraf hakkında bir değerlendirme cartçut atarız. Herkese iyi akşamlar, iyi geceler. Görüşürüz.